Esnaf, küçük esnaf olduğu mu daha zor. Dolayısıyla bunları desteklemek, bunlara yardım etmek gerekirken maalesef bugünkü iktidar sizleri ihmal etmiş durumda.
Evet. Büyükler, büyükler için çalışıyor.
Sıkıntı, tabii tabii, tabii, tabii.
Bizim bizim şey yok. Büyük esnaflar, en büyükleri onların ne varsa bir de tanıdıklarına kredi veriyorlar.
Sıkıntıların,
Eh, kendi eşine, dostuna. Hani bize?
evet, evet,
Hani bize? Gidiyoruz bir sürü evrak imzalıyoruz, bir şey diyoruz. Bize kredi yok. Bir gün gelecek, yarın gelecek falan filan.
aynen.
E, o da koskoca mesela bilmem ding ding'de dünyanın esnafı var.
Evet.
Bize üç beş kişiye arada verip geçiyorlar. Bizde yok.
O da kendilerinden.
Kendinden o da bize bir şey yok.
Biliyorum onu. Onu yine bakana...
Bak abi. Şu iki yüz liraydı iki ay önce, şimdi oldu üç yüz otuz lira bu.
Evet.
Yapıştırıcı ya marka göstermiyoruz da yapıştırıcı yani.
Evet.
Bu deri. Şu anda deri piyasasında bize fiyat vermiyorlar. Deri alacağız, fiyat vermiyorlar.
Evet.
En küçük malzeme çok pahalı. Ayakkabıyı satam diye uğraşıyoruz. Eski fiyattan zammam yok. Eski fiyattan satam diye uğraşıyoruz. O da yalvara yakara sattık, alacağımızı alamıyoruz. Senet veriyor, çek veriyor, ödemiyor. Ödeme çeki senedini avukata gidiyoruz. Avukat ben bunu bir şey yapamam diyor. Yani düşün ha.
Düşün yani, memleket bu hale geldi yani.
Şu an bu, bu durumdayız. Bilmiyorum nasıl olacak, ne olacak.
Ya üretsen hayırı var, ya satsan hayırı var.
Yok. Şu anda çalışmamak çalışmaktan daha hayırlı.
Evet.
Çalışmayacaksın, affedersin, çalacaksın, çırpacaksın.
Evet.
Şu anda o.
Evet, evet.
Rahat yaşayacaksın.
Evet. Haklısınız.
Çalışan adamın hiç şeyi yok.
Haklısınız.
Ha.
Esnafın üzerinden, üretimin üzerinden yükleri hafifletmemiz gerekir.
Evet.
Destek olmamız gerekir. Bu olup bitenlerin kabahati iktidarındır.
Evet.
İktidar bu kabahatin ceremesini vatandaşa değil, esnafa değil, devletin üzerinden idare etmek suretiyle elektriğinden, suyundan, maliyetlerine kadar her türlü şeye yardımcı olmak zorundadır.
Evet.
Bunun için uğraşıyoruz.
Sözümüz